Herkese merhaba Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda bahsedeceğimiz konu Amerika'da yaşayan 20 yaşındaki Timothy Wilks'in YouTube için sahte soygun videosu çekerken gerçek zannedenler tarafından vurularak hayatını kaybetmesi. Hadi videonun detaylarına birlikte bakalım. ABD'nin Nashville kentinde Timothy Wilks isimli 20 yaşındaki bir genç YouTube için sahte soygun videosu çekerken vurularak hayatını kaybetti. Olay yerindeki tanıkların ifadelerine göre Timothy Wilks bir arkadaşı çoğunlukla ailelerin geldiği bir macera parkının dışında ellerinde büyük bıçaklarla bir grup insana yaklaştı. Videodan habersiz olan kişiler ise soygunu gerçek zannettiler. Wilks 23 yaşındaki bir genç tarafından silahla vuruldu. Wilks'i vuran genç polise verdiği ifadede bunun bir şaka olduğunun farkında olmadığını ve kendisini savunmak amacıyla silahını ateşlediğini söyledi. Nitekim Wilks'in ölümünün ardından kimse tutuklanmadı. Öte yandan bu tarz videolar YouTube'da oldukça popüler. Ancak platform 2 yıl önce bu tarz tehlikeli videoların yasaklanmasını içeren kurallar getirmiş, silahla tehdit veya sahte soygun gibi videolar YouTube platformundan kaldırılacak içerikler arasında sayılmıştı. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilir, ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.